Abla, bir şey mi oldu?
Nefes. Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu abla?
Biz geliyoruz.
Biz derken kimle geliyorsunuz? Ne oluyor?
Geldik geldik zaten, aç kapıyı. Allah'ım bize yardım et. Allah'ım bize yardım et. Biz nasıl çıkacağız bu işten?
Hadi abla hadi.
Tamam, burada inelim. Buyur abi. Bıraktım.
Siz bu saatte nereden geliyorsunuz böyle? Ne oluyor?
Nefes. Biz bir fışkı yedik.
Ne?
Eve geçelim mi? Benim hala elim ayağım titriyor.
Bu saatte nereden geliyorsunuz?
Ya Allah aşkına artık biriniz bir şey söyleyebilir mi? Ya anlıyorum tamam kötü bir şey olmuş ama ne oldu?
Ya babam uyanmasın, Esma da duymasın lütfen.
Bittik biz. Son kez soruyorum. Ne oldu?
Biz Vedat... Vedat'ı kaçırdık. Bayıltıp kaçırdık.
Ne yaptınız?
Şş, ya, yavaş.
Vedat'ı kaçırdınız. Vedat nerede?
Bilmiyorum. Yani biz Vedat'ı kaçırdık. Sonra polis elimizden aldı.
Polis elinizden aldı. Allah'ım, Allah'ım. Ne olur bu bir rüya olsun, ne olur uyanayım, ne olur.
İnşallah öyledir. Hep beraber uyanalım.
Ee, biz arabanın bagajına koyduk, götürüyorduk.
Yaylaya çıkartacaktık.
Sonra bizi polis durdurdu. Arabanın sigortasını falan sordu.
Ee,
Arabayı çektiler.
nereye?
Ya bilmiyorum. Otoparka falan dediler ama bilmiyoruz nereye çektiklerini.
Asiye abla bir şey diyeceğim. Vedat arabada havasızlıktan ölmez değil mi?
Ya saçmalama, ne ölmesi ya? Egzostan, kaportadan, egzostan bir yerden havalıdır o.
Ne edeceğiz peki?
Ee, ruhsat sahibi gelip arabayı alabilir dediler.
Ölmez diyorsun yani.
Ya ölmez işte, ölmez. Şşş.
Asiye abla bağıran sensin.
Bittik biz.
Ee, yapılacak şey belli. Eve gidip babamı uyandıracağız. Durumu anlatacağız.
He, arabayı alacağız. Vedat'ı eve bırakacağız. Yani bunca şey bunun için mi katlandık?
Ya işte. Öksüz hırsızlığa çıkmış. Ay erkenden doğmuş.
Resmen çuvalladık.
Tamam, hadi kalkın hep beraber gidelim. Zaten yapacak da başka bir şey yok. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vedat aray. Efendim?
Nazar Hanım benim. Vedat Bey'in koruması Doruk. Sizi takip ediyordum. Arabayı aldım. İyi bir derse ihtiyacı var.
Burada mı?
Biz koyduğumuzda buradaydı.
Ee, açalım mı?
Ya kendine geldiyse? Ya üzerimize atlarsa?
Ya abla köpek mi bu Atlas'ın? Tamam, lafımı geri aldım.
Ne olur bu bir şaka olsun. Gerçekten yapmışsınız.
Ne ettiler dedin? Vedat'ı kaçırmışlar ha? <laughs> İyi. Sen takip et bakalım. Nereye götürüyorlar? Ben de geliyorum. <laughs> Ulan neler yapıyor bunlar ya?
Fikret Bey, bir sorunumuz var. Eyvallah.
Peşlerinden git. Kendini belli etme. Ee evlat, senin böyle bir derse ihtiyacın vardı. Nus ile uslanmayana etmeli tektir. Tektirden anlamayanın hakkı kötektir. Helal olsun kızlara. Gidelim.